Tekrar girmek zorunda.
Süper videosu çekiyorum ben.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Steal a Brainrot gireceğiz.
Süper. Ben de sessiz ol. Sessiz.
Kapanmıyor. O kapandı. Şu anda dört milyon var. Bunu yapmamın sebebi de çok iyi olan Turbo Turbo üç bin olmalıydı.
Video. Arkadaşlar merhaba. Videoyu çekiyorum.
Eğer Turbo Turbo üç bin yoksa yanarsınız.
Ama işte bu.
Çünkü
Oyunu çekin. Bunun adı Süper Ayı. Süper Ayı da çok iyiydi. Çünkü burada bak bir şey var.
kapan
Buna basıyorum. Sonra da oyun basıyor.
Turbo Turbo Ha, diyan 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 Fanto elefanto Coco fanto elefanto.
Böyle şey oluyor. Ve bu ayılar çok iyiydi. Buradan her şeyi yapabiliyor. Buna çok güzel ayılardır. Allah. Allah kötü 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 şeyler yapmaya bak. Kötü şeyler yapmaya başlayınca da herkes herkes mavi balın tadına baktı.
Şu üç kata herkes çıkmış. Uykudan artık.
Çok kötüydü mavi bal. Çünkü o bizi yedi. Herkes canavar dönüştü.
Oyun bug'a girdi, dur. Oyun bug'a girdi.
Anladın mı?
Oyun bug'a girdi.
Para yeterli mi?
Atla. Atla. Gelsin.
Yeterli anne.
Gel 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 gel. Hadi.
Hadi çık.
Tiyo.
Göster.
Dur ya. Atladım. Gel.
Oy.
Şimdi Bombardino krokodili alıyoruz.
Anne bak şimdi. Bak bir ayı kurtulmuş.
Boss geliyor, fırlatıyoruz. Yine boss geliyor.
Tek kurtaracak bu ayı.
Fırlatamıyoruz ama bir Bombardino krokodili alıyoruz ama adam vermiyor.
Bu ayı benim anne. Hem de bir beyaz.
Adam ver.
Bir bu.
Verecek gibi de değil. üç, iki, bir. Kapat.
Çişim var anne, çişim var.
Adamları içeri soktuk ve kim varmış?
Hadi.
İçeride biri yokmuş.
Süper ayılar giydim.
Ama ben bir, bir kontrol amaçlı.
Tek kalan ayı. Herkesi kurtarabilir. Sayılar tek yiyebilir.
Tamam tamam et, devam ediyoruz.
Sayıları çok seviyorum.
Ee, ne gelecek?
Hayır bir tane ayı kaldı.
Bir dakika içinde efsane, on bir dakika içinde de farklı bir şey geliyormuş.
Bir tane kaldı. Oyun basıyor.
Tartuginin Dragon Fruity. Ya girebilirsem altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oyun basamadan bu. Oyun benim. Benim. Benim adım benim. Yapamam elimde kaldı.
Tralala tralala.
Ben önce bir tane cam kırdım.
Ya olmadı be. Koş. Nasıl olmadı?
Nasıl bir yapıyorduk?
altmış altı dakikamız varmış.
Ne oldu?
Kaç dakikası varmış?
Ne oldu?
Medusa Head.
Sonra
Medusa Head. Medusa Head atamadım.
bu gizli insan şimdi bize
Tamam, sessiz. Sessiz ol. Git git, geliyorum ben.
gizli
Git ikili koltuğa otur.
dört billion.
bum bum bam bam bum.
Ya nereden gidiyor? Oradan değil, oradan düştün dün. Geldiğin yerden git.
dört billion.
Yavaşça önüne bak.
Duygulut.
dört billion.
Sonra da zıpla zıpla zıpla.
Şimdi ben bunu tekrar alıp bir para kasıp ondan sonra satarım.
Burada ben de kay.
Çünkü dört milyonum var. dört milyon.
Kalkma.
dört milyon olunca ben dört yüz iki milyon var adamların. Birinde yirmi iki milyon var. Ama herkes on yedi falan çalıyor.
Baba. Baba.
Yok, sinirlendim artık.
Şimdi.
dört milyon çalmak zor. Evet, on yedi dakikamız varmış. Ben bir ilk öncelikle
Hayır şimdi bu paralar bize can.
tam devam ediyoruz.
Şimdi
Ha, tamam.
lazım beni.
Şimdi hiç kimse yapamayacağım bir şey yapacağım. Ve şurada abi kapattılar.
Tık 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 tık. Sonra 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 aldım.
Kaç tane penguen var? Penguen diyor. Bombardino krokodil var.
Ben sonra gidiyorum.
Bir bakalım. Yok bunlar. Orangutini ananasino var iki tane. Burada bir tane bombardino krokodil var. Şimdi yeniden doğmak için bir milyon ve şey lazımdı.
Ben süper bir ayıyım.
Ve ben dört milyonum var. Abi ne yapacağız bilmiyorum.
Çok komik bir ayı.
Ayran bu muydu?
Akıllı çanta.
Ana!
Çantam.
Oyun bakay, oyun bakaya giriyor. Şef kapra katlapra. Buraya gitti. Ana kapattı adam.
Ay bir şey
Adamın yukarısı yok.
Mama. Bon.
Abi.
Bon bon. Bon bon.
Bunu alıp satayım. Ay be.
Satıldı mı?
Bura niye yaptım?
Mavi bol. Gibi bu çok. Gidiyor.
Satayım.
Çok. Ba! Çok komik.
Bir milyon para alacağın adam gitti. Of of kafasından atladım. Of. Of olmadı be. Bu sefer kafası. Artistik göstermemek lazım. sekiz dakikamız var. Gidelim o zaman yukarı.
Anne bu bu kaplumbağa köyü, kaplumbağa. Kaplumbağa köyüne geldik.
otuz beş dört nokta yirmi yedi milyon.
Sana zaten her şeyimi getirdim.
Ya şuradan bir şey çalmasını hiç istemem yani.
Bir, bir,
Oran sini var. Oran sini var. Şurada altı yüzlükler var.
yapalım. Açtım anne.
Şimdi kesin bana atacak da atamaz.
Gizli bir merdiven var burada.
Çünkü şey bekliyorum ama bilmiyor kimse.
Gizli merdiven. Bir, bir, no.
Belki benim gelmiştir de atamaz. Çünkü görünmüyor.
Şimdi dersen hop.
Tam gözümü kapatırım onu sonra
Yana gelmiyor değil mi su?
Gel.
gelmiyor.
Anne bunlar yok etmeyin çünkü onlar
Arkadaşlar devam ediyoruz. Barba Fruttodrillo aldık.
Sessiz ol, konuşacak artık. Sessiz ol.
Aldık. Şimdi dört milyonumuz var. Oyun dışında çok kasıyorum. Oyun içinde çok az kasıyorum. Şimdi ne gelecek? yedi dakika içinde efsane gelecek. yedi dakika bekleriz. Ay.
Sonra zıplıyor.
Kanteş. Ayranmış adamın ismi. Ayran yaptırmıyoruz. Çünkü o Bombardino timsahı mı? Ay.
Evet.
Kim çalıyor ya? Bu da
Ba.
Ol.
çıkıyor. Yapacağım iş veriyorum. Tamam iyi. Yapmazsan yap bana ne? Ya ne oldu az önce? Şöyle gittiğim. Bir dakika içinde garanti efsane yok. Ben garanti şey istiyorum. Ya şu an tekrar turbo tursa üç milyar gelse tekrardan da şey yerim yok.
Tamam mı?
Yerim yok ya. Merhaba burada.
Tamam.
Ben şimdi sinirli.
Tamam.
Gidelim. E ben niye geçemiyorum? Ve diğer şeyler de olmuyor. Galiba ben bu oyunun mantıklarını çözdüm de. Artık siz de yapmayın be. Artık size. Ya ne vuruyor ya? Yok.
Deniz kapıyı kapat. Senle uğraşalım. Kendi yerine.
Adam çıktı galiba oyundan.
Anne hiçbir şey yok.
Ayran yap. Şuraya tam kapat. Yok abi. Ben de şunu şöyle.
Sen kimsin be? Sen kimsin?
Heh, açamıyormuşum. Ben de adamları bekliyorum. Ben o zaman şunu satayım yani şöyle.
Deniz şu kapıyı kapat anneciğim.
Eh. Coco Fanto ile Fanto'yu da Doğa gelmiş. Doğanın değil yer.
Anneciğim.
Ya ben ne yaptım kardeşim ya ben. Ben reset atıyorum. Reset. Reset atıyorum abi. Attım. Çık gelemedim o.
Deniz şu kapıyı kapat anneciğim.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.